Renklerin bir başlangıcı vardı. Hikayelerden çok önce, kelimelerden de önce. Onlar toprağın kalbinde, güneşin altında, Mezopotamya'da doğdu. İlk iz topraktaydı. Kiremit rengi tuğlalar ilk şehri anlattı. Uruk'un doğduğu renk terrakota. İnsan doğayı zerafete çevirdi. Eliyle dokudu, yumuşaklığı öğrendi. Keten, duru ve sade. Hayat Dicle ve Fırat ile aktı. Sonsuzluk suyun içinde gizliydi. Turkuaz, sakin ama derin. Orman nefes alıyordu. En derin ses yeşilin kalbinde saklıydı. Serpantin, vahşi ve özgür. Gözümüzü göğe çevirdik. Orada tanrıların mavisi parlıyordu. Lapis lazuli. Ve sonunda renkler buluştu. Suyla toprak bir araya geldi. Doğanın özüyle insanın dokunuşu aynı anda nefes aldı. İşte o an renkler yeniden doğdu. Mezopotamya Renkleri. Creavit.